Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Yalova Altınova'dan sesleniyoruz. Bölgede uzun yıllardır restoran anlamında güzel hizmetler sunan, güzel sunumlar yapan Onur Restorant'tayız. Buranın firma sahibi beyefendi Orhan Oğuzhan yanımızda. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, şimdi uzun yıllardır sektörün içerisinde tecrübeli bir insansınız. Önce şahsınızı şöyle bir dinleyelim, sizi bir tanıyalım. Ee, bölgeye de geldiğiniz bir süreç var tabii.
Ben Orhan Oğuzhan, bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Bu sektörde otuz yıldır aynı sektörde devam etmekteyim.
Evet.
iki bin yıllarında Trabzon'da bu sektörde diyeyim. Trabzon'dan tabii bu tarafa iki bin geldik.
Buraya geldiniz iki bin yıllarında, evet.
Evet, iki bin yıllarında buraya geldik. On, iki bin yıllarından beri bu sektörde Altınova'yı tercih ettik. Altınova'da çalışıyoruz.
Güzel. Güzel. Yeriniz de gayet hoş olmuş. Şu anda durduğumuz yerde yeni bir mimari yapmışsınız.
Evet. Evet. Evet.
Ee, insanlar buraya geldiği zaman huzurlu, keyifli, güzel bir ortam yaratmışsınız.
Evet.
Peki yan tarafımız vardı zaten.
on yıldır yan taraf benim de.
Hı hı.
Burayı da iki üç ay oldu açalı.
Güzel.
Yan taraf bize yetmez olunca burayı büyüttük.
Evet. Sektöre de güzel bir büyüme olmuş. Ne kadar burası? Metrekare olarak büyük bir alan herhalde.
beş yüz metrekare bir alanımız var. beş yüz metrekare altta depomuz var.
Tamam. Bir de teras bölümleri, balkon bölümleri yapmışsınız.
Evet, teras var. Evet.
Orada da insanlar oturup hem rahat rahat yazın keyifli bir ortam yaşasınlar.
Tabii. üç yüz kişiye bir anda yemek verebileceğimiz bir ortam yaptık.
Bir kapasite yaratmışsınız. Güzel. Mesaimiz nedir burada?
Sabah beş, gece on ikiye kadar hizmet veriyoruz.
Burası açık.
Evet.
Bir de yol güzergahı zaten geçiş noktası.
Evet.
Hareketli bir yerdeyiz.
Tabii tabii.
Burası Karamürsel'e doğru giden yol üzerinden, Yalova'dan gelirken İzmit'e doğru giden güzergahtayız değil mi şu anda?
Aynen.
Kaç uzman kadro var bünyenizde?
yirmi kişiyle çalışıyoruz.
Bu sayı yazın artıyordur belki biraz daha.
Tabii tabii. Yazın daha fazla oluyor.
Evet.
Ee, yirmi kişiyle hizmet veriyoruz.
Peki. Menümüzü konuşalım. Neler var menümüzde?
Pide, lahmacun, kebap, sulu yemeklerimiz, dönerimiz, İskenderimiz hepsi mevcuttur. Çorba çeşitlerimiz de mevcuttur.
Hmm. Güzel. Şimdi bir teşekkür yapalım. Geçmişten bugüne dek sizi tercih eden, ziyaret eden, hem güzergahtan geçen birçok insan vardır mutlaka uğrayan. Bir teşekkür son sözlerinizi yapalım konuklarınıza.
Bizleri e, bu duruma getiren bütün müşterilerimizden teşekkür ediyoruz. E, onlara minnettarız zaten.
Evet, evet, evet.
<laughs> Onların sayesinde bu şeyleri aldık, yaptık, iş yaptık.
Buna tabii. Evet, evet.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
Peki, ben size, ekibinize başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İlerleyen zamanda inşallah yeni bir röportajda buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Buyurun. Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi Yalova Altınova'da izledik. Güzel bir lezzet durağı. iki binli yıllardan bugüne dek sektöre hizmet veren güzel sunumlarıyla, güzel lezzetleriyle size e, mutlaka ailenizle, eşinizle, dostunuzla tavsiye edeceğimiz yer Onur Restorant'tan. Buranın firma sahibi Orhan Oğuzhan'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.